Olamaz. Ne yapacağız? Kapana kısıldık arkadaşlar.
Var ya Eggman, lütfen bu kılıcı götür Sonic. Asla sakın verme. Evet, kesinlikle gitmelisin Sonic arkadaşım. Biz bunları tutarız.
Olamaz. Peki siz ne yapacaksınız?
Git buradan git. Evet git Sonic çabuk. Lütfen. Alın size.
Olamaz arkadaşlar. Tamam gidiyorum. Sizi sonra gelip kurtaracağım.
Sonra gelip bizi kurtar, git hadi.
Gidiyorum tamam. Aa, atladım bakalım. <laughs> Olamaz arkadaşlarım. Geri döneceğim söz. Hadi arkadaşlarıma yardım edecek birisini bulmalıyım. Yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin. Kimse yok mu? Hey kapıyı açın lütfen. Kimse yok mu? Yardım edin lütfen. Arkadaşlarımı Doktor Eggman esir aldı. Yardım edin.
Hey, sakin ol. İlk önce çok küçüksün. Sen içeriye geç bakalım. Yaşın başın ne senin?
Ay çok tatlısın. Adın ne senin? Diğer arkadaşların kimler?
Amy ve Tails yani onları aldılar.
Aa, ben Emi'yi çok seviyorum.
Tamam tatlım, çocuk çok küçük, eğitmemiz gerek. Öyle kurtaramaz bir anda.
Haklısın canım.
Peki onları ne zaman kurtarabileceğim?
Sakin ol. Onları kurtaracağız. İlk önce seni virüs takip etmiş mi ona bakalım. Galiba kimse takip etmemiş. Güzel. Sana bir tane odamız var. Orayı verelim mi?
Tamam olur. Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Rica ederiz tatlım, rica ederiz. İşte odam burası.
Vay be, o da mavi rengi. Yani çok severim ben mavi rengini. Çok güzel.
Tamam, odanı gördün. Şimdi sıra eğitmekte. Hadi bakalım eğitime.
Tamam hadi başlayalım.
Beni takip et.
İşte geldim. Ben bu eğitimleri geçerim. Ben zaten bütün hepsini tamamlarım.
Şimdi ilk olarak koşma yeri. Buradan şu sol taraftan koşmaya başlayacaksın.
Tamam. Buradan başlayacağım. Hazırım. Tamam. Başlayabilirim.
Tamam, hazır mısın? 3, 2, 1 diye saydığımda gidip o kırmızı yüne kadar koşacaksın.
Tamam. Hazırım.
3, 2, 1 koş.
Koştum koştum. Hadi bakalım geçil at. Hop işte oldu oldu.
Tamam, 1.13 saniye, güzel.
Yaşasın. Şimdi sıra neydi?
Şimdi sıra ok atmakta. Ok atacaksın.
Tamam atarım. Sorun yok. Hemen atıyorum. Hemen şöyle atıyorum. Hadi. Ah, attım. İşte nasıl?
Güzel ama daha da iyi olman gerek.
Tamam. Sorun yok Burak abla. Olurum. Ay pardon Burak abi.
<laughs> Sorun yok canım. Bak gördüğün gibi benim gibi atacaksın. İzle beni, gördün mü?
He, daha iyisini. Evet. Sarı yere değdirmeye çalışacağım değil mi?
Evet, sarı yere değdirmeye çalışan. Eğiteceğiz seni. Şimdi sıra diğerinde, boksta.
Boksta mı? Tamam. Yaparım ben bunları. Oo, çı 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 çı. İşte olsun olsun olsun.
Bana vurma, sakin ol, sakin ol şampiyon.
Tamam. Sakinim. Allah eyvah.
Pardon.
Hii, ne yaptın sen? Çok güçlüsün.
Arkadaşlarımı kurtarabilir miyim?
Hayır, şimdi değil. Şimdi sıra tırmanmada. Tırman bakalım.
Tırmanıyorum. Hop tırmandım. Hadi hadi hadi, hadi. İşte tırmandım. Hop ay tamam. Şimdi koşuyorum. Koş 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 koş. Sen nasıl yaptın onu Burak abi, oradan öyle zıpladın?
Zamanla zamanla sen de yapacaksın. Hadi.
Tamam atladım. Hoppala. Uhu. Yaşasın. Çok eğlenceliydi.
Evet. Bunları her gün yapacağız. Tamam mı seninle?
Tamam Burak abi.
Şimdi sıra yemek yemede. Tatlım hadi yemek yemeye gidelim.
Evet tatlım, hadi yemek yemeye gidelim artık.
Yaşasın. Ben yemekleri çok severim. Siz ne yiyorsunuz? Biz mesela orada kirpi yiyorduk. Sonra tavşan yiyorduk.
Hayır hayır. Havuç ve bezelye yiyeceğiz. Gel bakalım. Değil mi tatlım? Havuç ve bezelye olması gerek.
Evet, havuç ve bezelye yiyeceğiz tatlım.
Tamam. Hadi yiyelim, yaşasın.
Hazırsan başla Sonic bakalım.
Başlıyorum. 3, 2, 1. Başladım. Hadi hadi, daha hızlı daha hızlı. Yaşasın. Kaç saniye, kaç saniye?
Oo, 0.30 salise.
Oo, vay canına.
Tebrik ederim.
Çok iyi. Tamam, devam ediyorum. Hadi bakalım, burayı da hızlı bir şekilde yapacağım. Ben bunların hepsini yaparım şimdi. Hop bunu da. Oo, daha da iyi. Tamam, devam devam devam. Şurada bir tane pa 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 pa. Tamam, bunu da pa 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 pa. Tamam, koş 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 koş. Şimdi koşacağım, buradan atlayacağım. Hop. Yes, burayı da atladım. Hop buradan böyle hop. Yaşasın. Kaç saniye, kaç saniye?
Vay canına, süpersin Sonic. Çok iyi gidiyorsun, tebrikler.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Yaşasın, yaşasın havuç en sevdiğimden. Tamamdır. Hadi gidelim. Bugünkü eğitimi de bitirdim.
Çok iyi. 8 yaşına girdin Sonic. Çok iyi devam ediyorsun. Az kaldı. Arkadaşlarını kurtaracaksın.
Yaşasın, yaşasın. Ne kadar daha kaldı peki?
Biraz daha 10 sene sonrasında arkadaşlarını tek başına kurtarabileceksin.
Yaşasın, yaşasın. Şimdi yemek yiyelim mi yoksa uyuma vakti mi?
Şimdi yemek yeme vakti. Hadi sofraya.
Yaşasın, yaşasın. Hadi bakalım, ben de buraya. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Sakin ol tatlım, sakin ol. Sonic sakın çıkma oğlum.
Burak baba, ben hallederim bunu. Geçilin. Al sana, al sana. Aileme kimse zarar veremez. Al sana. Köylü abi geçil oradan. Alın size, alın size.
Oh, nasıl yapıyorsun oğlum bunu? Dikkat et, dikkat et, zarar gelebilir.
Hayır, bana hiçbir zarar gelmez. Al sana, al sana. Bütün zombileri öldüreceğim. Köyü basmışlar. Alın bakalım.
Vay canına. Sonic oğlum, başarıyorsun.
Yes, yaşasın. Artık daha güçlüyüm değil mi baba?
Vay canına.
Evet oğlum, evet.
Teşekkürler anne.
Tebrik ederim Sonic.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Yaşasın, artık başarıyorum. İşte yapacağım. Şimdi gidip diğer köylülerin evini kurtaracağım. Ve sonrasında arkadaşlarımı da kurtaracağım. Alın size, alın size, alın işte. Nasıl? İyi yaptın mı?
Evet oğlum, dikkat et.
Anne arkana bak.
Evet, çok iyisin.
Oh, ah.
Ah.
Dikkat et. Ah, tamam.
Hadi oğlum gidelim içeriye. Yoksa daha fazla gelecekler.
Tamam. Al sana, al sana, al sana. Tamam. Hadi girelim içeriye. İyi misiniz siz?
Evet, ben iyiyim. Tatlım sen iyi misin?
Evet ben de iyiyim tatlım, Teşekkür ederim. Siz iyi misiniz?
Ben iyiyim. Ben çok güçlüyüm. Birazcık havuç yiyeceğim. Acıktım. İşte birazcık da havuç yedim. Tamam. Ben tekrardan yatıyorum. Bir şey olursa beni uyandırın. Ben hepsini haklarım. Hadi iyi geceler.
Tamam tatlım. Tamam, teşekkürler.
Görüşürüz.
İyi geceler tatlım.
Evet Sonic, oğlum hazırsın. Artık gidebilirsin ve arkadaşlarını kurtarabilirsin. 18 yaşında büyük bir adam oldun. Bu kılıcı ve bu iksiri zamanı gelince kullan. Eğer sıkışırsan bu zamanı durdurma saatini kullanabilirsin.
Bu zamanı durdurunca ne işe yarıyor?
Zamanı gelince kullanırsın oğlum. Kendine dikkat et.
Oğlum kendine dikkat et Sonic oğlum. Dikkat et lütfen.
Tamam anne.
<laughs>
Teşekkürler Burak baba ve Eylül anne. Görüşürüz. Umarım geri dönebilirim. Arkadaşlarımı kurtarıp geleceğim.
Biz güveniyoruz sana.
Görüşürüz oğlum. Dikkat et. Görüşmek üzere. Gel tatlım, içeri girelim.
<laughs>
Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlarımı kurtarıp döneceğim. Görüşürüz. Şimdi sıra arkadaşlarımı kurtarmakta. Gideceğim ve onları Doktor Eggman elinden kurtaracağım. Görüşürüz anne. Görüşürüz baba. Hadi bakalım, gitme zamanı. Arkadaşlarımı kurtaracağım. Hua! Burası mı? Olamaz. Bir sürü güvenlik var. Ben bunları alt edebilir miyim? Galiba edebilirim. Daha da fazla hızlanmam gerek. Aa, Sonic gücü. Aa, ayaklarım yanıyor. Aa, pardon at. Al sana. Al sana koruma. İşte hepinizi öldüreceğim. Gelin gelin. Hepiniz bana yetişemezsiniz ki. Hadi gelin bana vurun.
Lan bu ne böyle? Bu hız ne be birader? Bu ne? Yardım edin.
Aa, alın size. Alın size. Beni koruyun. Aa, arkada giriş kapısı var. <laughs> Tahtadan kapı koymuş. Oradan gireceğim. Alın size. İşte bu kadar. Al sana, al sana. Benim gidişim bile göremezsiniz oğlum siz. Al bakalım Sonic'in gücünü görün. Arkadaşlarımı kurtaracağım ve ailemin yanına götüreceğim onları. Alın size, alın size. İşte bu kadar, bu kadar. Tamam, şimdi girme sırası. Arkadaşlarım nerede? Kimse yok. Olamaz. Ne yapacağım? Kimseler yok. Aa, bir dakika. Burada bir yer var. Gizli kapı. Tahmin etmeliydim. İlk önce ama şunu kırmam gerek. İlk önce şunu bir kırmam gerek. Hadi hadi hadi, kırıl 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 kırıl. Aha, işte bu kadar. Tamam, şimdi buradan geçebilirim. Şimdi sakinleyebilirim. Tamam. Şimdi girebilirim. Girdikten sonrasında arkadaşlarımı güzel bir şekilde kurtaracağım. Ve ailemin yanına götüreceğim onları. Bunu da kır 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 kır. İşte bu kadar. Tamamdır. Bittin sen Doktor Eggman. Senin için geliyorum. Arkadaşlarımı kurtaracağım. Hop. Olamaz. Ben buradan nasıl atlayacağım? Tabii ki de süper hızımla. Tamam. Hızımı aldım. Hızım var şu an. Hızlı bir şekilde atla. Ohoho! Vay canına. Amma iyiydim be. Çok iyiydim. Olamaz. Oh, burada güvenlikler var. Olamaz. Alın size. Alın size. Al sana. Al sana güvenlik. Al sana. İşte bu kadar. Bu kadar. Buraya kadar bittin Doktor Eggman.
Eyvah! Bu çocuk nasıl girdi buraya? Arı gibi girmiş her yere. Sonic, sen.
Ama arkanda ne var bak.
Hani hiçbir şey yok. Bittin sen Eggman. Gel buraya, kaçamazsın.
Eyvah, kaçabilirim. Ah ah ah.
Olamaz, hazineleri al sana Eggman. Gel buraya, kaçamazsın.
Kaçabilirim dedim sana. Kaçacağım.
Aa, vurulmuyor. Aa, al bakalım. Bir tane bundan babam verdi büyüden. Zaman dursun. Durdu zaman. Oh, olamaz. Herkes durdu. Oo, gerçekten zaman duruyor. Vay canına. Bittin sen şimdi. Gel buraya. Şimdi zamanı tekrardan başlat. Başlattım. Gel buraya, kaçamazsın. Oo, hadi çık. Çıkamıyorum. Aa, çıktım. Gel buraya, gel buraya Doktor Eggman. İşte bu kadar.
Aa!
Ah, ah. Arkadaşlarım, Amy, olamaz Knuckles, iyi misiniz?
Bu kadar geç geleceğini bilmezdim.
Evet Sonic, çok geç geldin.
Knuckles, senin burada ne işin var? Olamaz, durun arkadaşlar, hepinizi kurtaracağım. İyi misiniz?
Çok çok yorgunuz. Bütün enerjimizi çekip bu varillerle satıyor.
Nasıl? Enerjinizi ne satıyor? Al Amy, işte 20 yıldır sakladığım kılıç.
Vay canına, cidden yapmışsın bunu, başarmışsın Sonic. Evet Sonic, tebrikler. Artık buradan gidelim.
Canım arkadaşlarım, sizi çok özledim. Yaşasın, yaşasın. Artık tekrardan beraberiz ve sizi bırakmayacağım. Ve çok çok güçlüyüm. Annem ve babam beni çok iyi eğitti.
Nasıl yani, annem baban mı var artık?
Evet, beni çok iyi eğittiler. Burak annem ve Eylül abla, pardon Eylül annem var. İkisi de çok güzel insanlar. Onlarla tanıştıracağım sizi. Hadi gidelim.
Hadi gidelim buralardan lütfen.
Gel Mayıs'tayız. Hadi Knuckles, sen de gel.
Tamam, hadi gidelim. <laughs>
Hadi gelin. Yaşasın arkadaşlarım, kurtardım ama çok kötü bir haldeler. Hadi gidelim buradan, çıkalım. Buradan bir çıkış yapmış kendisine. Seni kötü Doktor Eggman. Ama biz bunu da atlattık gördüğünüz gibi. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Bu videoyu arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle devamını isterseniz böyle videoları şu an ekranda çıkmış olması gerek. Sağda ve solda benzer videolar. Onları da tıklayıp izlemeyi unutmayın. Sonic kaçar ve ailemin yanına gidiyoruz. Hadi gelin beni takip edin.
Hadi gidelim. <laughs>
Hadi gelin beni takip edin. Hadi kaçalım.